Merhabalar, bugün sizlere skar tedavisinde hangi cihazları kullanıyoruz ve sonra bunları nasıl birbirleriyle kombine edebiliyoruz? Aslında cihazları doğru anlamanızla başlayarak anlatmak istiyorum. Bizde bulunan teknolojilerin hangisinin ne işe yaradığını kafanızda bir yer etmesi adına aslında anlatmam lazım. O yüzden cihaz cihaz nasıl atış yapıyor, nasıl etki yapıyor onları paylaşacağım. Biz aslında bütün bunları kişinin skar türüne göre, skar tipine göre harmanladığınızı bilmeniz önemli. Öncelikle skarın tiplerine bakıyoruz. Yüzünüzde eskiden akneden kalma, sivilceden kalma kırmızı kırmızı görüntüler ortaya çıkabilir. Hiç çukur olmadan kırmızı görüntüler olabilir. Bu apayrı bir skar türü. Onun dışında çukur çukur olabilir ama bu çukurların değişik şekilleri var. Box scar olabilir, ice pick scar olabilir, fibrotik scar olabilir, atrofik scar olabilir. Bunların her biri skarların değişik çeşitleridir. Biz orada skarların türlerine bakarak neye ihtiyacı varı aslında kişiye özel belirliyoruz. Bazılarında birden fazla değişik skar tipi olabiliyor. Böylece cihazları kombine etmemiz gerekiyor ve tek bir cihazla işi böyle çözemezsiniz eğer bir sürü skar türünüz varsa. Şimdi sırayla gidelim. 1. Kırmızı skarlarınız var, çukur yok, sivilce lekesi dediğiniz kırmızı kırmızı ortaya çıkmış skarlarınız var. Veya sivilceleriniz iyileşirken kahverengi leke bırakmış diyelim. Çukurunuz yok ama kırmızı ve kahverengi lekeleriniz var. Burada biz en çok piko lazeri tercih ediyoruz. Piko lazer arkadaşlar özellikle dövme silmede çok etkili olan, dövme silmeyle beraber özellikle tüy sarartma etkisi olan, yani pigmenti açıcı özelliği çok güçlü olan bir teknoloji. Bununla beraber 1064 nanometre ve 532 nanometre dediğimiz dalga boylarıyla kombine ettiğimizde özellikle kahverengi oluşmuş sivilce lekelerinizi açmada çok değerli. Bir de diğer yaptığımız agresif tedavilerde o iyileştikten sonra çok agresif çalıştığımızda yüz kendini iyileştirirken önce biraz kahverengilik ve pembelik şeklinde bir iyileşme dokusu gelişir, sonra açılır. İşte o oluşan kahverengilik ve pembeliklerin hızlı açılmasını desteklemek için de biz piko lazeri kullanıyoruz. Yani piko lazeri kırmızı sivilce izleri ve kahverengi sivilce lekelerinde direkt, ama diğer işlemlerde agresif çalıştık. Bir ay sonra kahverengilik ve pembelik oluştu işlemden dolayı onun da açılmasında bu piko lazer çok etkilidir. Biliyorsunuz bu lekeyi gören bir dalga boyudur. Hemen bir örnek atış yapalım. Sarardığını görüyor musunuz?
Bakın anında tüyleri sarartır. Anında. İşte niye sarartıyor? Çünkü buradaki pigmentleri görüyor. Aynı sivilcenizdeki lekede oluşturan pigment, melanin pigmentini görüp onu parçaladığı için bakın sapsarı yaptı. Gördünüz mü? Anında sarartır. Evet. Sarılığı görüyoruz değil mi? Bakın şu alan komple sarardı. Evet. İşte tıpkı bunun gibi oradaki pigmentleri parçalıyor ve kahverengi görüntüyü ve pembeliği açmada bizim için altın değerinde olan bir lazer olduğu için bununla başlamak istedim. Bakın çukur lazerlerde değil ama kırmızı kahverengi görüntülerde bu lazer önemli. Şimdi de en sevdiğim cihazlardan biri olan fraksiyonel karbondioksit lazerden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu benim için çok değerli bir cihaz. Özellikle skar tedavisinde çukurlarınız varsa o çukurların özellikle box scar dediğimiz ve rolling scar dediğimiz versiyonlarında ve ice pick scarların da belli bir derinliğinde çok değerli. Bunu tüm yüze fraksiyonel olarak, yani böyle atıyor, yanında bir boşluk bırakıp yanına bir daha atıyor, bir daha bırakıyor boşluk. O şekilde tarayarak atan bir moduyla aynı zamanda full ablatif dediğimiz hiç boşluk bırakmadan atılan modlarını kullanıyorum. Burada hastanın ihtiyacına göre fraksiyonel mod çok güvenli, güzel, etkili ama çok seans, birden fazla seans ister. İyileşme süresi çok daha konforludur. Full ablatif dediğimiz hiç boşluk bırakmadığımız modu ise çok agresiftir. 15-20 gün sizi eve bağlar ama sonuçları da ona göre harikadır. Bu iki cihazın aslında ya bu cihazın iki farklı modunu attığımız zaman aslında nasıl etki yapıyor size onu göstermek istiyorum. Bir kağıt üzerine atış yapacağım. Olayın nasıl bir şey olduğunu anlayın. Evet. Burada gerekli parametrelerin ayarını yaptım ve cihazımı hazırladım. Derin üzerine atış yapacağım. Seyredin. Atışımı yapıyorum. Bu fraksiyonel mod. Bakın fraksiyonel demek işte böyle parçalıklı atış demek. Ama şimdi şeye bakalım. Gelin bir zoomlayalım. Bakın iki tane atış yaptım. Arka sayfa. Arka sayfa. Evet. 3 sayfayı delmiş. İşte cildinizde derinin alt tabakalarını böyle mikro sütunlar açarak deliyoruz ve oranın fermuar gibi iyileşirken sağlam dokuyla iyileşmesini sağlıyoruz. O sağlam doku iyileşirken oradaki çukuru da yükseltiyor. Mekanizma bu. Şimdi full ablatif yaptığım zamanki atışı görün. Bir deneyelim.
Evet. Koptu. Hiç boşluk bırakmadan yaptık. Geçiyorum. Gene üst sayfayı bakın. Deldi. Ve son bir sayfayı da bıraktı. Bu hiç boşluk görüyor musunuz? Dokuyu böyle soyuyor. Komple. Ve o dokunun komple yeniden yapılanması sağlanıyor. Özellikle çok derin skarlarda veya bir seansta en maksimum sonucu almak isteyenlerde bu mod harika. Bu lazerimde fraksiyonel erbium YAG. Erbium YAG lazeri de özellikle skar tedavilerinde çok başarılı buluyorum. Şimdi karbondioksitle erbium YAG kombine edildiğinde bir skar tedavisinde yapabileceğiniz en başarılı sonucu alırsınız arkadaşlar. Karbondioksitten çoğu insan korkar ama bu ikisini kombine ettiğinizde gerçekten skar tedavisinde hastanızın yüzünü güldürecek çok güzel sonuçlara ulaşırsınız. Niye erbium YAG'ı da tercih ediyorum? Özellikle full ablatif çalışırken istediğim derinlik neyse, ben ne kadar derine inmek istiyorsam mikron düzeyinde o kadar tam ayarında derinlikte bununla herhangi bir sorun yaşamadan deriyi soyabiliyorum. Karbondioksit de öyle değil. Karbondioksit de aynı yere ulaşırsınız ama aşağıya bir aynı zamanda farklı bir uyarı daha veriyor. Termal efekt diyoruz biz ona. Bunda öyle bir risk olmadan tam istediğim hedefe ulaşabiliyorum. İşte bu ikisini harmanladığınız zaman skar tedavisindeki başarı çok daha iyi oluyor. Hasta memnuniyeti çok daha iyi oluyor. Bunda da full ablatif çalışırken nasıl atış yapıyor onu görelim. İstediğim derinliğe buradan ayarlayarak istediğim derinliğe inebiliyorum. Böylece kontrollü bir şekilde istediğim kadar derine inerek tam sonuç sağlayacak noktaya ulaşabiliyorum. Bu da altın değerinde bir cihaz. Şimdi size altın iğne teknolojisinden bahsedeceğim. Bu cihazı da yine skar tedavisinde hastalarımı mutlaka desteklemek için yapıyorum. Örneğin hastam bana ben fraksiyonel karbondioksiti uygun gördüğüm şekilde planladıysam bile bununla eğer atrofik alanlar varsa, yani çukur alan çoksa veya bizim rolling scar dediğimiz daha kuytu böyle kenarları keskin olmayan alanlarda bu cihazı eklemek oranın yükselmesini ekstra destekliyor. Ve ben işleme girmeden bunu yapıp üzerine karbondioksit lazeri de yapıyorum ki en başarılı sonuca ulaşalım. Bu yüzden altın iğne teknolojisi tek başına değil ama diğerlerini desteklemede gerçekten çok değerli. Nasıl işe yarıyor? Altın iğne dediğimiz üzerinde ucunda iğneler var. Bu iğneler düğmeye bastığımda istediğim derinliğe 4 milim, 3 milim, 2 milim, 1 milim o derinliklere giriyor.
Ve girdikten sonra ucundan bir radyo frekans akımı verip öyle çıkıyor. O verdiği akım işte orada hem kolajeni sıkılaştırıyor hem de oranın yükselmesini gerçekten destekliyor. Nasıl atış yaptığını bir görelim. Ve son lazerim Erbium Glass lazer. 1550 nanometre non-ablatif dediğimiz, yani deride bir tahribat yaratmadan deri altına direkt ulaşıp uyarı veren bir lazer. Yine benim kullandığım fraksiyonel karbondioksit, fraksiyonel erbiyum yak ve altın iğne uygulamaları ile birlikte mutlaka ekstradan uygulama yaptığım bir lazer türüdür. Hepsinin yanında mutlaka uygularım. Çok konforludur uygulaması ama diğerlerine sağladığı katkı hiç yadsınamayacak kadar pozitif yönde. Yeni çıkan teknolojilerin hepsinde artık fraksiyonel karbondioksit ve erbiyum yak kullanan yeni cihazlar son modellerinde yanına mutlaka bu erbiyum glass lazer dalga boyunu ekliyorlar ve onun da atış yapmasını sağlıyorlar. Çünkü bununla eklendiği zaman diğerlerinin etkisini belirgin şekilde arttırıp hasta memnuniyetini arttırıyor. Burada non-ablatif dediğimiz deride tahribat yaratmadan bir atış yapıyor. Deri altını uyarıyor ve orayı yükseltiyor arkadaşlar. Bunu da örnek bir tane atış yapalım. Evet, skar tedavisi kolay değildir. Tedavide subsizyon işlemi, içerideki yapışıkları açma, TCA cross dediğimiz asit uygulamaları dışında bakın bu 5 cihazı değişik şekillerde kombine ederek en güzel sonucu sağlamaya çalışıyoruz. Yani hastamızın cildinin skarlarının durumuna göre skarlarını önce muayene edip kişiye özel planlama yapacak bu teknoloji ağı tek bir cihaz olmuyor. Değişik cihazları kombine etmek için oluyor. Bu 5 cihaz skarlarınızı tedavi etmek için burada var ve hepsinin yeri, değeri ayrı. Biz işte bunları harmanlayarak kombinasyonla en güzel sonucu vermek için maksimum gayret ediyoruz.